Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bana bir smokin lazım ve gerçekten vaktim çok dar.
Tabii.
Şu olsun. Sanki benim için özel dikilmiş. Tadilata bile gerek yok. Alıyorum.
Sağlıklı güzel günlerde kullanın efendim.
Şimdi mutluluk zamanı. Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Baba, ne yaptın? Bir şeyler bulabildin mi?
Sen merak etme, halledecekler. Biraz zamana ihtiyaçları var.
Baba bak, bu mevzu benim için gerçekten çok önemli.
Biliyorum evladım, biliyorum. Sen sadece hiçbir şekilde renk verme. Orada neler oluyor tüm detayıyla anlat bana, dinliyorum seni.
Hı. Belki de Viyana.
Ah evet Viyana. Ben nasıl unuttum? Bayılırsın sen oraya.
Nasıl özlüyorum var ya.
Ya.
Bora Bey gelmediler mi?
Ya işte Sevgi Hanım size bahsettiğim buydu tam olarak. Ekmek almaya bakkala yollayamıyorum. Adama gitti smokin almaya. Dur uçuşu yok ki bu adamın.
Bakın, negatif düşüncenin sizi esir etmesine asla izin vermeyin. Unutmayın, biz evrenin birbirini tamamlayan iki kutbuyuz. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın.
Canım yıldızım, canım gezegenim, ay canım sevgilim gelir. Gelir şimdi gelir.
Yani aslında epey de zaman oldu gideli ama ben yolda olduğunu umuyorum.
Şimdi biz böyle birbirimizi yiyoruz, kavga dövüş sürekli ama o beni çok sever, bana tapıyor. Ee, burnunda tütmüşümdür ben onun. Beni özlemiştir, gelir şimdi, birazdan gelir.
Çok tatlısınız siz.
Evet.
Ben izninizle bahçeye kadar gidiyorum. Görüşürüz.
Tabii tabii, lütfen.
Paris'te de dans ettin yani, öyle mi?
Evet. Süper.
Bizim derdimize bak, bir de adamın derdine bak. Rüzgar büyükbaş hayvan.
Ada, muhabbeti biraz uzak kaldın. Dans etmeyi sever misin?
Yani bir öğrenme hevesim vardı. Meraklıyımdır dansa ben ama bir türlü fırsatını bulamadım.
O zaman gel deneyelim.
A, a, şi- şimdi?
Hadi şimdi.
Aa!
Hadi gel.
Ah! Ah! Ay, heyecanlandım şu an.
Hadi dene bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi Hanım.
Gözümüz yollarda kaldı Bora Bey.
Evet, evet. Ben smokinimi aldım geldim. Dansa hazırım.
Yüzünüzde güller açıyor. İyi görünüyorsunuz.
Sevgi Hanım, aramızda kalsın, iyi değilim. Çok iyiyim. Yani ben istediğimi elde edince bir de üstüne haklı çıkınca tam olarak böyle oluyorum.
Akşam bütün çiftleri pistte görmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki Sevgi Hanım. Geleceğiz. Pistte olacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dansta görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapalım?
Gel.
Hı.
Bak şimdi. Şu ayağını böyle bir dola.
Bunu.
Aynen.
Hı.
Dola, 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 dola.
Hı.
Evet.
Hı.
Evet, evet.
Oo, oo. Oo, hocam bu çok insan içinde yapılacak bir hareket değilmiş gibi sanki.
Senin hocanın...
Aşkta ve tutkuda ayıp yoktur Ada. Bunu sakın unutma.
Ha.
Hı hı.
Bora! Ya bir şey diyeyim ya, adada çok büyük marifetler varmış. Bak biraz daha geç gelseydin kaçırıyordun gerçekten. Doğuştan yetenekli.
Ay ne marifeti ya. Yarım saattir bir hareketi öğrenemedi.
Madem öyle bir marifet değilse... Sen de bana öğretsene.
Neyi öğreteyim?
Tangoyu öğretsene bana. Hadi.
Yeter ki sen iste. Senyor.
Señorita Bonita. Şöyle geçelim seninle beraber gel. Ne yapıyoruz şimdi?
Ne kadar esneksin. Daha önce dans etmemiş olamazsın. Sen tam bir tango kadınısın.
Esneyim değil mi? Esneyimdir ben, evet.
Şimdi ben bu elimi sırtına mı koyuyorum senin? Sırtına koyuyorum değil mi?
Ee, evet, sırtıma koyacaksın.
Ha.
Böyle ki ben hissedebileyim hareketi.
Tabii, tabii.
Hı. Şimdi temel adımlarla başlayalım. Sen benim adımlarımı takip et, tamam mı?
Tabii, tabii. Temelden başlamak önemli. Temelden başlayalım biz. Evet. Ne yapıyoruz?
Şimdi sağ geri yaptık. Hı. Şöyle benim adımlarımı takip et.
Oluyor değil mi? Ben yapabiliyorum.
Evet. Kendini bana bırak.
<laughs> Bırakayım.
Hayalinin gerçekleşmesine izin ver.
Tuğçe biz ne yapalım biliyor musun? Biz biraz daha tenhalara gidelim ha? Biz biraz bu kalabalıktan sıyrılalım. Biz baş başa bir dans edelim seninle ha? Olur mu? İster misin?
Bora, ben senin bu kadar hevesli olduğunu bilseydim onca yıldır öğretirdim.
Ben çok hevesliyim. Ben dans için doğmuşum Tuğçe. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Bravo, bravo. Bravo. Aa, aa, müzik gitti. Ne yapalım biliyor musunuz? Artık yorulanlar, yorulanlar biraz dinlensinler. Hocam siz müziği halledin. Siz müziği halledin. Yorulanlar biraz dinlensinler, biz devam edelim.
Yo, yo yorulmadık hocam. Yorulduk mu?
Hayır.
Ben de yorulmadım. O zaman dans, dans, dans devam.
Boracığım biz yorulduk mu?
Asla yorulmadık. O zaman dans, dans, dans ve ben artık şu basit hareketlere geçmek istiyorum.
Asla yorulmadık.
Ben biraz daha ileri seviyelere gitmek istiyorum. Ne istiyorum biliyor musun? Ben tangonun derinliklerine inmek istiyorum Tuğçe. Anladın mı beni?
O zaman tangonun ruhunu hissetmek istiyorsan yakınlaşacağız.
Heh. Tabii, tabii yakınlaşalım, yakınlaşalım. Ne yapıyoruz şimdi? Senin özel bir hareketin var mı göstereceğin?
Biz de yakın duralım. Şöyle.
Şimdi şu hareket var mesela.
Ay! Ayağım! Ah!
İyi misin? İyi misin?
Sen nasıl bir hocasın? Bu nasıl bir dansçılık? Ayağımı kırdın.
Ama...
Benim ayağım şu an kırıldı.
Ama...
Of bak şu sekreterine ya.
Ya nasıl sen?
Tamam, tamam, tamam. Hocam sizi şöyle alalım, şu müziği bir kapatın. Ben halledeceğim.
Ayağım kırıldı şu an.
Şimdi çıktık zamanı. Hanımefendi pislerin tozunu attıracakmışmış. İçinde ukde kalmışmış.
Ben mi meraklıyım dansa? Size ne demeli Bora Bey? Size ne demeli? Öyle kendinizi piste attınız, Tuğçe'nin beline sarılmalar, bir tavırlar, bir artistlikler, bir pozlar falan filan.
Neyse ki kampa geldik de içinde kalmadı dans tutkusu.
Neyi yaptık geldik kampa ya? Vallahi içinizde kalacaktı yoksa bu dans tutkunuz gerçekten. İyi ki gelmişiz. Size yaradı. Yes, hazırım. Ay.
Ayağın nasıl?
İyi.
Hmm. Dans edecek kadar iyi yani.
İyi dedim ya. Ederim dans.
Peki aşağıda dans pistinde kendini neden öyle yere attın sorabilir miyim?
Acıdı.
Hmm.
Ee, kırıldı sandım. Ben aa, panik atak geçirdim o sıra. Ay, ay özür dilerim. Dans dersinizi böldüm. Çok pardon.
Neyse. Hadi çıkalım.
Aa, kendinizi dansa kaptırıp sevgiyi unutmayın sonra.
Aynısı sizin için de geçerli. Ada Hanım. Buyurun. Önden buyurun.
Ne? Ha, tabii, tabii. Tabii ben, ben açarım kapınızı. Ben açarım kapınızı tabii ki. Buyurun Ada Hanım.
Sağ olun Bora.
Görüyorum, görüyorum. Kurallara uygun olsun Ada.
Olsun. Kurallara uygun olsun Bora Bey.
Hadi bakalım. Dans hocan bayağı başarılıymış. Öğrenmişsin adımları falan. Güzel. Güzel yani.
<laughs> Aynı şeyi tam sizin için söyleyecektim. Bayağı kapmışsınız işi. Hocanız kuvvetliymiş. Sevgi Hanım hala arkada mı?
Arkada görüş alanında merak etme.
Ha. Aman şimdi göreceğim diye de ayağımı basmayın. Ay vallahi canım kıymetli benim, canım acımasın lütfen.
Endişelenmene gerek yok Ada. Sen kendi kendine zarar verebiliyorsun zaten.
İnsan kendi kendine nasıl zarar verebilir? Yani teessüf ederim.
Ben gördüğümü söylüyorum. Teessüfe gerek yok.
Aa, doğru. Yani sonuçta ben aşka inanıyorum ya. Sizin gözünüz açıktı, benim gözüm kör.
Aşkın meşkin. Sırası mı şimdi Ada?
Ee, şey, aşkın dansını yapıyoruz ya. Bence tam sırası. Aşkın ve tutkunun dansı derler ya tango için.
Hı.
Ben o yüzden şey ettim.
Anladım. Mahalli polisler geliyor. Çaktırma.
Oh!
Sen doğal davran. Ada sakin olur musun? Sevi kaçıyor. Hadi.
Oo, oh, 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 nereye?
Yavaş, yavaş, yavaş.
Nereye? Daha karpuz kesecektik. Nereye?
Ne haber bebeğim su?
Memur bey, ben Bora Doğru Söz. İhbarı yapan benim.
Senin gibi insanlar yüzünden insanlar aşk olan inançlarını kaybediyorlar. Katilsin sen. Katil! Aşk katili. Tutuklayın. İnsanlık namına bu kadını tutuklayın.
Çok kafan çalışıyorsa gelmeseydim be. Bu kadar insan kanıyor, onlar akıllı, bir ben suçluyum öyle mi?
Oo, seni yolarım.
Ada, hayır, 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 hayır.
Seni yolarım. Ha. Seni yolarım ha.
Bırakın beni.
Tamam, tamam, tamam.
Asıl ben davacıyım sizden.
Konuşma.
Ada.
Konuşma.
Tamam.
Terbiyesiz.
Tamam diyorum.
Hadi yürü yallah.
Tamam.
Çürü inşallah mapuslarda.
Bora Bey, size ne kadar teşekkür etsek azdır. Uzun zamandır peşinde olduğumuz bir çeteyi çökertmemize yardımcı oldunuz.
Ne demek memur bey? Daha fazla insan mağdur olmasın. Görevimiz. Cezası neyse çeksin.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ben... Ben inanamıyorum. Burası... Burası bu hale nasıl geldi? Yani bir gün önce bomboş bir plajdı.
Değişti işte.
<laughs>
Çok güzel gülüyorsun. Ben seni hayatım boyunca hep böyle gülümseteceğim. Gel benimle.
Servise başlayalım mı efendim?
Lütfen. Umarım beğenirsin. Yemekleri ben yaptım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Barbunya pilaki en sevdiğim.
Biliyorum.
Nasıl?
Bir düşüneyim bakalım. Sen pilavını yoğurtla karıştırarak yersin Ada. Yemek boyunca sadece su içersin. Eğer masada beyaz ekmek yoksa ekmeğe asla dokunmazsın.
Bora Bey, siz bana bakmaktan yemek yememişsiniz.
Bey yok. Bora.
Bora.
Güzel. Çok güzel. Ayrıca evet ben gözlem yeteneği çok güçlü bir insanım. Hele ki konu sensen.
Oysa ben sizin hakkınızda pek bir şey bilmiyorum. Aşka inancınızın olmadığı dışında.
Anlatacağım. İlk önce yemeğimizi yiyelim. Sonra söz anlatacağım. Afiyet olsun.
Ee, senin bana anlatacağın bir şey vardı.
Anlatacağım. Anlatacağım ama önce
Kanadım yok, uçmayı bilmem, uçmam lazım.
bana bu dansı lütfeder misin?
Sesim kötü ama şarkı söylemem lazım. Her taraf karanlıktı, ben seni gördüm. Çok uzun bir yol vardı, sonundan döndüm. Al, al beni de götür uzaklara, şu yalan dünyaya. Gelmişiz boşa. Al, al beni de götür uzaklara, şu yalan dünyaya. Gelmişiz.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Hadi gel.
Araba?
Böyle özel bir gece için özel bir araba.
Çok güzel.
Sen daha güzelsin. Çok güzelsin. Hadi gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yok. Yok, bu gerçek olamaz. Rüya bence bu.
Hiç uyanmayacağımız, uyanamayacağımız bir rüya.
Belma teyzeler falan gelmez değil mi? Eminsin.
Yok, yok gelmezler. Merak etme. Daha dinleler. Hadi. Bizi bu akşam kimse, kimse rahatsız edemez.
Hı hı.
Hadi gel. Buyurun. Ada Hanım.
Sen bana mı bakacaksın öyle sürekli?
Evet. Çünkü dünyada senden daha güzel bir şey yok.
İkimiz için her şeyin ilkini yaşıyoruz sanki bu akşam. Bu bizim gerçek anlamda ilk buluşmamız. Farkındasın değil mi?
Evet. Farkındayım. O zaman bu özel geceye özel yemeklerimiz.
Oh.
Ah, çok heyecanlıyım.
Ben de.
O zaman
<laughs> Uyanmayacağımız bir rüya olduğuna ikna oldum.
daha yeni başlıyoruz. Ada, iyi misin?
<laughs> İyiyim. İyiyim ama biraz başım döndü sadece. Nedeni içtiğim şey mi? Yoksa sen misin emin değilim.
Umarım nedeni benimdir.
<laughs> Hayallerimiz bir bir gerçek oluyor.
Ada, yağmurun yağmasından daha büyük hayallerim var benim.
Benim de.